Yenilikte öncülüğün ve insana verilen değerin yarattığı güç. Muğla Belediyesi. Muğla'da insanlar bugüne ve yarına umutla bakıyor. Çünkü Muğlalı her şeyin en iyisini hak ediyor. Muğla, güler yüzlü insanların kenti. Bu şehirde insanlar bugüne ve yarına umutla bakıyor. Çünkü Muğla Belediyesi onlar için çalışıyor. Bu güce güvenen ve destek veren Muğla halkına teşekkürler. 1999 yılından bugüne Muğla sürekli gelişiyor. Geleceğin ihtiyaçları çok iyi biliniyor. Halka hizmet edecek yatırımlar hiç durmuyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kültür Merkezi, Yeni Belediye Hizmet Binası, Şehirler Arası Otogar, Düğerek Sosyal Tesisleri. Türkiye'nin dört büyük tesisinden biri Atık Su Arıtma Tesisi. Yeni Mezbaha Binası. Sokak hayvanları için barınak. Şehrin merkezinde katlı otopark. Burası Muğla. Hayatın modern ihtiyaçlara göre şekillendiği kent. Güneş Enerji Santrali.
Bisiklet yolları. Burada çevre düzenlemelerine büyük önem veriliyor. Yeni pazar alanları, parklar, oyun ve spor alanları Muğlalı'nın hizmetinde. Kışla Parkı, Sınırsızlık Meydanı, Perşembe Pazarı, Koca Havuz Mehmet Ağa Parkı, Mevhibe İnönü Parkı. Muğla. Engelli vatandaşlarımız bu şehirde artık umutla gülümsüyor. Otobüslerde engelli rampaları. Engelliler için özel yollar. Engelli asansörleri. Muğla. Tarihi ve kültürel mirasların değer bulduğu yer. Burada geçmişin değeri çok iyi biliniyor. Eski binalar özenle restore edilip gelecek kuşaklara miras olarak bırakılıyor. Konakaltı İskender Alper Kültür Merkezi. Kültür Evi. Sekibaşı Hamamı. Zahire Pazarı. Arasta. Özbekler Evi. Burası Muğla. Bu şehir demokrasinin beşiği. Tüm ulusal bayramlar ve özel günler belediyenin öncülüğünde coşkuyla kutlanıyor. Bu ülke için canlarını veren şehitlerimiz unutulmasın istiyoruz. Bir teşekkür, bir saygı duruşu için onlar adına yeni parklar açıyoruz. Şehitler Anıtı, İsmet Teyyaresi. Muğla'da Muğlalılar Ramazan etkinlikleri ve iftar çadırlarında bir araya geliyor. Belediyemizin düzenlediği kurs merkezleriyle kentli olmanın bilincini ve keyfini hep birlikte yaşıyor. Yepyeni itfaiye binası ve araçları, kent kart, ödeme noktaları ve sizlerin her türlü derdine çare bulmaya çalışan çağrı merkezi ile Muğlalı'nın hayatını kolaylaştırıyoruz. Muğla, çocukların, gençlerin ve ailelerin geleceğe umutla baktığı yer. Muğla'da en büyük yatırımlar eğitime ve gençlere yapılıyor. Okumak isteyen her yürek bu ilde destek buluyor.
Muğla Belediyesi sizler için çalışıyor.